Kurban pazarları boşaldı ama balık halleri hareketleniyor. Zira Karadeniz'de son 3 yılın en bereketli sezonu yaşanıyor. Tekneler denizden kasa kasa balıkla dönüyor. Peki bu bolluk fiyatlara nasıl yansıdı? İşte cevabı.
1 Eylül'de av yasağının bitmesiyle vira bismillah diyen balıkçılar hava durumundan kaynaklanan birkaç günlük durgunluğun ardından açıldıkları Karadeniz'den kasa kasa balıkla dönüyor.
İlk başta iyi başladı, sonra bir kaybolur gibi oldu. Şimdi bayağı patlama oldu yani deniz bayağı bereket vermeye başladı. İnşallah böyle gider.
Palamut çok bol bu sene. Şu anlık var.
Balıkçılara göre bu dönem son 3 yılın en bereketli sezonu yaşanıyor.
Balık bol, palamut hamsi mükemmel, çok güzel. Hem ucuz hem taze hem de günlük balık vatandaş yiyecek efendim. Bu sezon daha güzel efendim. Geçen sezonlara göre geçen sene bu kadar palamut hamsi olmadı. İlk başlarda hamsi oldu, sonradan kayboldu ama bu sene hamsi de var, palamut da var. İnşallah çinekop, lüfer de bunları takip edecek.
Bu sezon balıkta bereket, tezgahlarda şenlik var. Sezon başı 20-25 liraya bulan palamutun fiyatı 5 liraya kadar düştü.
5 liraya palamut düştü, 5 liraya, 5 liraya.
Sezon çok iyi devam ediyor. Palamutlar bak 5 lira, 7 lira, en büyükleri 5 lira kadar düştü. Hamsi 5 lira, 7 lira değişiyor.
Peki fiyatlar için vatandaş ne düşünüyor?
Palamutlar çok ucuzlamış, harika.
5 lira sudan ucuz, bundan daha ne var?
Şu anda normal yani, etten ucuz. Et şu anda pahalı yani. 5 liraya balık var. Bu sene balığı bol bol yiyeceğiz böyle giderse.
Kimi böyle diyor, kimi ise fiyatların daha da düşmesini bekliyor.
Pahalı. Düşsün ki alıp yiyelim. Balığı çok seviyorum.
Bu mevsimde ucuz olması lazım. Çok pahalı. Toplu alıp yiyemiyorlar yani.
Biraz daha düşse tabii daha iyi olur.
Balıkçılar hava şartları böyle devam ederse palamut avcılığının önümüzdeki günlerde artacağını, bunun da fiyatları daha da düşürebileceğini ifade ediyor.
Her gün balık yiyorum. Adetim öyle yani. Yemekten de doymuyorum.
Vatandaş palamuda doyar bu sene.
Palamutlar 5 lira, 5 5.